Selamünaleyküm dostlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Videomuz içerisinde nelerden bahsedeceğimizi aktaralım. Karabağ'da Zod altın madenin tamamen kapatılması ki bilindiği gibi yarısı Ermenistan işgalindeydi ve sürekli buraya girmeye çalışıyorlardı. Detaylarını aktaracağız. Yine İran'ın Azerbaycan sınırı da dahil olmak üzere havacılık tatbikatı için NOTAM ilan etmesi, Suudi Arabistan'dan Yunanistan'a destek açıklaması, Sudan'da hızlı destek kuvvetlerinin çeşitli petrol bölgelerini ele geçirmesi ve burada devam eden Türk vatandaşlarımızın tahliyesi, yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den Türk haltercilere hediye, Bosna Hersek'in başkentindeki sıcak gelişmeler, Gürcistan'la NATO görüşmesi, Bayraktar Akıncı için yeni açıklamalar ki yine Bayraktar TB2'nin Şeysellere satılması, Romanya'nın satın alması gibi gibi çeşitli haberler, Feridun Sinirlioğlu'nun Birleşmiş Milletler Afganistan özel temsilcisi olması, çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. İlk olarak İran'ın çeşitli yerlerde NOTAM ilan ettiği ve havacılık tatbikatı yapacağı ifade edilirken İran medyası bununla ilgili çok az haber paylaşmış. Dolayısıyla tam olarak ne olduğu servis edilmiyor. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'den bir önceki Genel Sekreter Rasmussen konuşuyor. Azerbaycan için siyasi ve ekonomik sonuçlar olmalı şeklinde Azerbaycan'ın Laçin koridoruna kontrol noktası kurmasına kendisi Ermenistan yanlısı bir cevap veriyor. Bilindiği gibi geçen haftalarda Ermenistan'ı ziyaret etmiş ve parayla Ermenistan için makale yazdığı ortaya çıkmıştı. Kelime başına 1000 dolar almıştı. Zod altın madenin işletmesi tamamen askıya alınmış durumda. Azerbaycan'ın sık sık uyarmasına rağmen Ermeniler 2 yıldır madenin yarısında kontrolü sağlamıştı ve buradan altın kaçırmaya devam ediyorlardı. Yeni gelişmeler şu şekilde: Zod altın madeninin çalışması tamamen durdurulurken maden çalışanlarından birisi Ermenistan medyasına konuşuyor. Ermenistan medyası şu hatırlatmayı yapmış. Birkaç gün önce maden çalışanlarının bir kez daha bölgeye girmeye çalıştığı, ardından Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin ateş açması sonrasında işlerin durduğu ifade edilmiş. Günlerce iş yerine gidilmek istenirken ancak itfaiye çalışmaların başlamasına izin vermedi. Daha sonrasında burada çalışan işgalciler Erivan'la bir otoyol arasında protesto gösterisi düzenlemeye çalıştı. 25 Nisan'a kadar Ermenilerin beklenmesi istenmişti. Fakat bugün 26 Nisan, yani bir gün geçti. Ardından bölgede bulunan sözde vali konuşuyor. Zod altın madeni çalışanlarıyla tekrar görüşerek madenin işletilmesine ara verildiğini ve daha sonrasında ise madenin bundan sonra artık çalışmayacağı duyuruldu. Maden çalışanları daha sonrasında bu ayki maaşlarının 3'te 1'ini alacaklarını, 40 işçinin ise başka bir Rus fabrikasında işe başlayacağını ve geri kalan işçilerin ise işsiz kalacağı ifade ediliyor. Edindiğimiz bilgiye göre Zod altın madeninde çoğunu onların sözde vardan istediği yerden 800 kişi çalışıyordu. Bu kişiler yıllarca Azerbaycan'ın zenginliklerini çalmaya devam ederken an itibariyle ilahi adalet yerini bulmuş durumda.
Yine bir skandal açıklama dikkat çekiyor. Artsak'ın bağımsızlığını tanıyın açıklaması yapılmış. Aliyev ve Erdoğan değilseniz lütfen tanıyın. Ermenistan'ın bu adımından sonra Karabağ'ın diğer ülkeler tarafından tanınması havai fişeklerle kutlanacak şeklinde Hrant Bagratyan'ın açıklamasına yer verilmiş. Bir diğer haber dostlar, Fransa parlamentosunun üst kanadı Senato'nun resmi internet sitesinden açıklama yapıldı. Açıklamada Azerbaycan'ın Laçin Koridoru ablukasını derhal kaldırılması talep edildi. Fransa'da bir kere olsun bizi şaşırsın. Yine Birleşmiş Milletler'de İsrail ile Rusya arasında gerginlik yaşanırken İsrail heyeti Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısını terk ediyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov görüşmede Doğu Kudüs, Ürdün Nehri'nin Batı Şeriası, Gazze Şeridi, İsrail ve Lübnan ve Suriye'yi ayıran çizgide yaşanan olayların bölgedeki gerilim için son derece tehlikeli bir boyuta ulaştığını ifade ederken İsrail'i suçlayan açıklamalarda bulundu. Daha doğrusu ilk defa gerçekleri söyledi. Ardından İsrail ise bunu kabul etmeyerek açıklamalarda bulundu. Onlar da sözde ölen askerlerin isimlerini burada saydılar. Daha sonrasında gerginlik devam etti. Yine Paşinyan'a hain diyen vatandaş serbest bırakılmış durumda. Karabağ'da bilindiği gibi sözde Barış Gücü Komutanı, kısacası Rus işgalcilerinin başı Volkov, Azerbaycan'a destek vermek iddiasından ki Rus basınında bu haberler paylaşılmıştı, görevini yerine getirmediği iddia edilmişti. Dolayısıyla görevden alındı. Yerine Sergey Shoigu'nun danışmanı atandı. Azerbaycan medyası Musavat.com ise Karabağ'da Volkov'un yerine geçecek yeni komutan kim haberini servis ediyor. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'nun en güvendiği kişilerden birisi olarak deneyimli bir asker, kısacası deneyimli bir katil diyebiliriz. Kim bilir kaç kişi öldürdü. Alınan son bilgiye göre Sergey Shoigu'nun danışmanı General Alexander Lentsov atanacak. Bu pozisyonda şu an Volkov vardı. 1956 doğumlu olduğunu ve Krasnodarlı olduğunu da not düşelim. Daha öncesinde Afganistan'ın işgaline katıldığı yönünde de haberler paylaşılmış. Afganistan, 1. Çeçen, 2. Çeçen, Bosna, Suriye gibi dostlar Müslüman dünyasındaki yerlerde kendisi katil olarak görev almış durumda. 2009 ila 2013 yılları arasında Rus Hava Kuvvetleri Komutan Yardımcısı olduğunda not düşelim. Ardından 2020'den beri Rusya Federasyonu Savunma Bakanı danışmanı olarak atanmıştı. Bu önemli gelişme bu şekilde servis edilmiş. Diğer haberler neler derseniz dünyadan çok sayıda haberimiz olduğunu söyledik. Initios 2023 tatbikatı devam ederken Suudi Arabistan Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin katılımıyla Yunanistan'daki Androvida hava üssünde tatbikat başlamış durumda. Suudi Arabistan tarafından pilotların açıklamasına yer verilirken Yunanistan'a yönelik olumlu mesajlar veriliyor. Bizi daha önce izlemeyenler için kimin katıldığını bir kez daha tekrar edelim. Yunanistan, Avusturya, Kanada, tanınmayan Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Fransa, Hindistan, İtalya, Ürdün, Slovenya, İspanya ve Amerika katılırken yine Orion tatbikatına da Mısır ve İsrail gibi ülkelerin gözlemci olarak katılacağını da hatırlatalım.
Sudan'a gidiyoruz. Sudan'da Hızlı Destek tarafından resmi açıklama yapıldı. El Cili rafinerisinde bulunuyoruz ve sözümüzü sahada gösteriyoruz açıklaması yapıldı. Çatışmalar nedeniyle ülkeden tahliye edilen 189 Türk vatandaşı da İstanbul Havalimanı'na çiçeklerle karşılandı. Yine Hartum'un kuzeyinde Şambat semtinde pazar yeri çatışmaların ardından enkaza dönerken burada 189 Türk vatandaşı dediğimize bakmayın, aslında binlerce Türk vatandaşı var. Dolayısıyla bazı kişilerin Hartum'dan otobüslerle güvenli bölgelere tahliye edilmeye devam edildiği de ifade edilirken ülkemiz vatandaşları ile ilgili şunu söyleyelim. Sudan'dan Etiyopya'nın Gondar kentine ulaşan bir grupta Gondar Atse Tewodros Havalimanı'ndan Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'ya gitmek üzere uçağa biniyor. Buraya Türk Hava Yolları uçaklarının inemediği yönünde iddialar var. Özellikle havalimanının küçük olduğu, dolayısıyla dostlar oradaki elçiliğin küçük uçakları kiraladığı, daha sonrasında Addis Ababa'dan Türk Hava Yolları'na ait uçakla vatandaşlarımızın tahliye edildiği belirtiliyor. Sudan'dan karayoluyla aralarında Sudanlı ve Mısırlıların da bulunduğu otobüslerin Mısır'ın güneyindeki Asvan kentindeki Karkar'a ulaştığı da duyuruldu. Yine Libya sahil güvenliği ülke kıyılarında 3 günde 47 düzensiz göçmenin cesedine ulaşıldığını duyurdu. Libya Sahil Güvenlik Komutanlığı sabah saatlerinde Suriye, Pakistan, Bangladeş ve diğer Afrika uyruklu düzensiz göçmenleri taşıyan teknede 61 kişinin de kurtarıldığını duyuruyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve eşi Ermenistan'da düzenlenen Avrupa Halter Şampiyonası'nda altın madalya kazanan Türk haltercilerine hediyelerini veriyor. Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Reşat Mehmedov tarafından hediyeler takdim edildi. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da yüksek temsilci Christian Schmidt'in ülkeyle ilgili kararlar alması protesto edildi. Saraybosna'da Yüksek Temsilcilik Ofisi önünde düzenlenen "Demokrasiye koyulan ambargoyu durdurun" sloganlı protesto, Restart isimli dernek tarafından organize ediliyor. Gürcistan Başbakanı Irakli Garibashvili, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel, ardından NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le görüşüyor. NATO ve AB, Gürcistan'ın Avrupa Atlantik entegrasyonuna desteğini bir kez daha vurgulamış durumda. Bayraktar Akıncı ve Bayraktar Kızıl Elma artık Teknofest için yerini aldı. Yarından itibaren İstanbul Havalimanı'nda halkın ziyaretine açılmış durumdalar ki muhtemelen çok kalabalık olacak. Daha öncesinde bayramda bilindiği gibi İstanbul'daki kalabalığı görmüştünüz. Yine benzer şekilde oradaki metro ve metrobüs hatları da kalabalık olacak ki tabii ki de bunu görmek için değer. Birçok kişi böyle düşünüyor. Nadir de olsa bu kadar kalabalık için 10 dakika için gitmem diyenler de var. Yine Cumhurbaşkanı İlham Aliyev şu açıklamayı yapıyor. Azerbaycan yıl sonuna kadar Macaristan ve Slovakya gaz sevkiyatına başlamayı planlıyor.
Hazırlanıb və digərləri tapşırılır.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Bulgaristan'da Bulgaristan Cumhurbaşkanı ve Başbakanı ile görüşme gerçekleştirirken bu açıklama yapıldı.
Şeyseller Türkiye'den Bayraktar TB2 alıyor. Şeyseller Cumhurbaşkanı Sayın Ramkalawan beraberindeki heyetle beraber Özdemir Milli Teknoloji Merkezi'ni ziyaret ediyor. Yine dün Romanya Savunma Bakanlığı Kara Kuvvetleri için 3 sistem yani 18 İHA Bayraktar TB2 için 321 milyon dolar tutarında sözleşmenin imzalandığını duyurdu. Yine dostlar, Baykar'la Kuveyt arasında da anlaşma imzalandı. Baykar'la Kuveyt arasında imzalanan anlaşma 370 milyon dolar değerinde. Böylelikle TB2 kullanan ülke sayısı 28'e ulaşmış durumda. Türk Büyükelçi Feridun Sinirlioğlu, Birleşmiş Milletler'in Afganistan özel temsilcisi olarak atandı. Antonio Guterres, Sinirlioğlu'nun Afganistan için özel değerlendirme misyonunu yerine getireceğini söylerken, Sinirlioğlu 2016 ile 2023 tarihleri arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin Birleşmiş Milletler daimi temsilcisiydi. Daha sonrasında görev süresi sona erdiği için görevden alındı. Yine Haluk Bayraktar'a Burkina Faso tarafından nişan verildi. Üstün ve istisnai katkılarından dolayı ülkenin en üst seviye ulusal nişan olan Ordre de l'Etalon Officiel madalyasına layık görüldü. Suriye'ye gidiyoruz. Menbiç'te PKK'lı teröristleri taşıyan bir aracın geçişi esnasında patlamanın meydana geldiği ve tabii ki de teröristlerin tost olduğu ifade ediliyor. Türk ve Azerbaycan Türk'ü DAEŞ'e katılan teröristlerin 25 Nisan 2023'te Bağdat'taki bir hapishanede an itibariyle bildiri paylaştı ve mahkumiyetleri nedeniyle açlık grevine gittiklerini açıkladılar. Terör örgütü DAEŞ'e katılan kişilerin yıllardır orada tutuklu olduğu ifade ediliyor. Bu haber de bu şekilde servis edilmiş. Evet dostlar, bugün maalesef yine çok sayıda haber gelemeyebilir. Çünkü şu sıralar biraz hastaneyle işlerim var. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.